Ben Furkan Çörekoğlu, siz de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bu hafta sizlerle birlikte M S I'nin kablosuz olan oyuncu faresi Clutch G M kırk bir Lightweight oyuncu faresini inceliyoruz. Farenin ismi içerisinde kablosuz ibaresini geçirdiğimde birçok oyuncu oyuncu faresi kablosuz olur mu diyebilir. Bu video içerisinde farenin detayları içerisinde birçok olumlu etkene, birçok olumlu detaya yer vereceğiz. Bunların hepsi bu farenin neden oyuncu faresi olduğunu anlatan ufak detaylar. Kutu tasarımı üzerinde farenin birçok detayına yer verilmiş. Yani farenin ana özellikleri kutunun üzerinde detaylıca anlatılmış. Fakat siz detaylıca bu farenin özelliklerine bakmak istiyorsanız yine M S I'nin kendi sitesi üzerinden detaylarına bakabilir. Bütün ana detaylarını, bütün özelliklerini öğrenebilirsiniz. Farenin kutusu içerisinden bir adet şarj doku, U S B kabloları ve farenin kendisi çıkıyor. Ek olarak da içerisinde bulunan birçok doküman, birçok belge bu kutu içerisinden çıkıyor. Fare genel itibariyle çok sade bir tasarıma sahip. Sadece ama sadece M S I'nin logosunun bulunduğu kısım üzerinde bir R G B aydınlatma bulunuyor. Fare genel tasarım olarak gayet minimal bırakılmış. Hatta üzerinde bulunan önceki modellerde şurada bir D P I tuşu vardır. O D P I tuşu kullanımı zorlaştırmak için hemen alt tarafa alınmış. Alt tarafta hem D P I tuşu hem de farenin kablosuz moddan kablolu moda geçmesini sağlayan on-off switch'i de bulunuyor. Farenin en dikkat çekici özelliği Nvidia'nın Reflex teknolojisini desteklemesi. Zaten bu Nvidia'nın Reflex teknolojisini destekleyen çok nadir mouse modelleri var. Bu da onlardan bir tanesi. Nvidia Reflex teknolojisi nedir derseniz de Nvidia Reflex donanımlar ve bilgisayar arasındaki gecikmeyi minimuma indiren bir teknoloji. Bu teknoloji sayesinde donanımlar aralarında kendi aralarında çok daha hızlı haberleşiyor. Bu sayede sizin attığınız bütün vuruşlar, bütün hareketler hepsi anında iletiliyor. Basit bir şekilde bunu anlatabilirim. Kötü klavye, kötü mouse, kötü bir set içerisinde oynadığınız oyun içerisinde özellikle aksiyon oyunlarında, özellikle hareketli, rekabetçi F P S oyunları içerisinde her attığınız tuş, her attığınız klik çok önem taşır. Kötü bir sistemle, kötü bir konfigürasyonla birlikte attığınız atışlar daha geç iletilirken bu tarz sistemlerle birlikte attığınız her bir atış çok daha hızlı, çok daha önce sunucuya iletir ve bu sayede öne geçersiniz, rekabette kazanırsınız. Tabi bu Nvidia Reflex teknolojisine sadece başlı başına mouse almanız yetmiyor. R T X destekli, Nvidia Reflex destekli bir ekran kartı ile birlikte bir sistemin olması gerekiyor. Yine bununla ilgili detaylara da aşağıdan açıklama kısmındaki link üzerinden ulaşabilirsiniz. Farenin yetmiş dört gramlık bir ağırlığı var. Muhtemelen adının üzerindeki lightweight ibaresi bu yetmiş dört gramlık ağırlığından geliyor. Bundan iki yıl önce genel oyuncu kitlesi arasında, genel oyuncu kitlesi içerisinde bir hafif mouse olayı çıkmaya başlamıştı. Bu bir akım olarak çıkmıştı. İlk böyle Reddit'te çıkan bir Model O vardı. Onunla birlikte bu mouse furyası başlamıştı. Ona birçok marka önem verdi, kulak verdi ve bu biraz daha böyle hobi olmaktan, biraz daha akım olmaktan çıkıp gerçekten bir standart olmaya başladı. Bunun sebebi şu. Özellikle rekabetçi oyunlarda hızlı refleksleri, mesela Fortnite'da hızlı refleks gerektiren durumların hepsinde bu mouse'un hafif olması flick shotlarınızda, hızlı hareketlerinizde öne geçiyor. Sizi çok daha öne taşıyor. Tabi burada tamamen alışmaya bağlı olarak bu kullanım alışkanlığı değişikliği gösteriyor. Eğer siz ağır mouse'lara kendinizi çok daha uzun sürede alıştıysanız birden hafif mouse'a geçmeye sizin alışma sürecinizi etki edebilir. Yine bunu aklınızda bulunsun. yirmi bin D P I dört yüz I P S. Özellikle yüksek çözünürlüklü monitörler kullanırsanız bin, iki bin D P I kesinlikle size yetmeyecektir. Özellikle böyle mouse D P I'niz, mouse hassasiyetiniz sekiz yüzde, binde, iki binde kaldıysa dört K bir monitöre geçtiğinizde böyle bir hemen şöyle bir sürüklemeye başlarsınız, sizi bir zorlamaya başlar. Bunun sebebi şu, taranacak alan sayısı yüzeyi büyüdükçe erişmeniz gereken hassasiyet D P I daha da artıyor. Tabi, tabi yirmi bin D P I çok fazla yüksek bir hassasiyet. Yani gerçekten bunu akıcı şekilde bilgisayarını rahat bir şekilde kullanan bir arkadaş varsa yorumlardan yazsın, kendini belli etsin. Çünkü ben yıllardır iki bin D P I'de kullanıyorum. bin seksen p monitörde dört K'ya geçtiğimde işte üç bin beş yüz, dört bine belki geçiyorum. O şekilde hassasiyetimi ayarlıyorum. Farenin içerisinde yine PixArt'ın P A V otuz üç yetmiş sensörü bulunuyor. Bu sensör hem hızlı hem matik hem de bu mouse'la birlikte çok uyumlu çalışan bir sensör. Biraz araştırma yaptığımda bu mouse'un dışında pek farklı mouse'lar kullanılmadığını görüyorum. Sensörden bahsetmişken switch'ten bahsetmemek olmaz. Bildiğiniz üzere bu farenin üzerinde her bir klik yaptığınızda Omron switch'lere basıyorsunuz. Omron switch'ler gerçekten kaliteli switch'ler. Hatta size şöyle söyleyebilirim. Bu mouse'un altmış milyon tıklama ömrü bulunuyor. Yani sol kliği altmış milyon kere bassanız bile bu mouse sizi destekleyebiliyor. Hadi şöyle kabaca bir hesap yapalım. dört saatlik beş saatlik bir oyun seansında altı bin klik yapsanız mesela. Yani beş saat oyun oynadınız, altı bin klik de yaptınız. Bu durumda muhtemelen bin gün boyunca hiç aralıksız her gün beş saat bir fiil oyun oynasanız ancak bu mouse'un ömrünü doldurabiliyorsunuz. Yani bu da gerçekten uzun bir süre, uzun bir oyun saati. Buradan da şunu anlayabiliyoruz. Bu mouse'un switchleri gerçekten sağlam, gerçekten uzun ömürlü. Uzun ömürden bahsetmişken gelelim batarya ömrüne. Biliyorsunuz ki kablosuz farelerde batarya süresi, batarya ömürleri çok önemlidir. doksan dakikada tam şarj olabiliyor. Siz bu doksan dakikalık tam şarjın sonunda iki yüz saate kadar bu fareyi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hadi dediğiniz hızlı bir şekilde bu mouse'un şarjını bitirdiniz. Şarjınız bitti. Tam on dakikalık bir şarjla birlikte dokuz saat bu mouse'u kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani yirmi saat, iki yüz saat, yüz saat kullandınız. Şarjı bitti. Şarjı bittikten sonra acilen kullanmanız gerekti ve bunu da yine kablosuz kullanmanız gerekti. on dakika şarja takın, çıkartın. dokuz saat boyunca istediğiniz gibi rahat rahat kullanabilirsiniz.
Hadi diyelim doku da kaybettiniz, şarj edemiyorsunuz. Beraberinde gelen kabloyu mouse'a bağlayarak bilgisayarınızdan kablolu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu da zaten ayrıca büyük bir avantaj. Hem kablolu hem de kablosuz kullanabilmesi. Son olarak farenin size sunmuş olduğu bütün esneklikleri, bütün yazılımdaki o D P I'leri, sensitivity'leri, farenin arka yüzeyinde bulunan M S I logosunun aydınlatmasını M S I'nin Dragon Center yazılım üzerinden çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyor, aydınlatabiliyorsunuz ve farenizin hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da yine aşağıdan açıklama kısmındaki link üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet, bu hafta sizlerle birlikte M S I'nin G M kırk bir kablosuz oyuncu faresini inceledik. Eğer incelememizi istediğiniz bunun gibi farklı ürünler varsa mutlaka yorumlardan bize yazarak bir sonraki haftalarda, bir sonraki bölümlerde o sistemi, o ürünü incelememizi sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşarak bizlere de destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.